Alacak mı verecek mi kardeş bilmedim. Geldim gittim hesabımı görmedin. Ben Allah'tan umudumu kesmedim. Umutlarım kaldı kardeş yarına. Hey. Güneş doğar bir gün kara bahtıma. Zoruna mı gitti kardeş, zoruna, zoruna, zoruna. Bilemez ki insan çıkar yarına. Sen yine de sarıl umutlarına. Derdim çoktur kardeş benim az değil. Derdim çoktur kardeş benim az değil.